Ondan sonra Cenab-ı Hak vellezîne anillâhu muridun, Cenab-ı Hak şu dünyayı ziyan etmemizi istemiyor. Halimizi ziyan etmemizi istemiyor. Kavlimizde, konuşmamızda halimizi ziyan etmemizi istemiyor. Cenab-ı Hak onlar ki boş ve yararsız şeylerden yüz çevirirler. Mü'min boş ve yararsız şeylerden, Allah bana bu dilin verdi, ben bu dili nerede kullanacağım? Bu dilim nasıl rahmet dili olacak, yılan dili olmayacak. Cenab-ı Hak nasıl bana güç kuvvet verdi? Bu güç kuvveti nasıl ben Cenab-ı Hakk'a yaklaşmak için, Cenab-ı Hak'la beraber olmak için, o muhteşem olan muazzam cennet layık olmak için ben nasıl kullanacağım? Bugün pasaklı bir insanı, dağınık bir insanı, şuurdan muhtel bir insanı muazzam bir mevki, bir mevkiye almazlar. Cennete de Cenab-ı Hak biz insanı mükerrem yarattık. Mükerrem insan, yani o mükerrem istidatlar muhteşem hale gelecek. O muhteşem olan cennete kul layık hale gelecek. Gıybete ait Abdullah Dehlevi Hazretleri bir yerden geliyor, gıybet ediliyor. Hemen oradan geçiyor, nafile bir oruç, orucun bozuldu diyor. Talebe, üstad diyor, nasıl orucun bozuldu? Sen ne gıybet ettin diyor, ne onları dinledin diyor. Oradan geçtim ya diyor. Oradaki olan o şey bana inikas etti buyuruyor menfilik. Yine Ayşe validemiz buyuruyor. Ben diyor Safiye validesi, yani ortağı, kuması. Ona şöyle işaret ettim diyor. Yani Ayşe, Safiye'nin boyu kısa gibi. Ayşe diyor öyle bir diyor şey yaptın ki eğer diyor o diyor o söylediğin söz diyor. Eğer diyor o sözden denize kavuşsaydı onun suyunu bozardı buyuruyor. Yani gıybeti düşünelim dedikodu diyor o zaman. Ebu Hureyre diyor, Allah Resulü beraber oturuyorduk diyor. Bir adam geldi diyor, oturdu diyor. Efendimiz dedi ki diyor, git diyor dişlerine arasındaki o etleri çıkar, rahatla dedi diyor. O da dedi ki diyor, ya ben et yemedim ki dişlerimin arasında kaldı. Sen de diyor, Resulü kardeşinin etini yedim buyuruyor. Onu gıybet ettim buyuruyor. Yine Sadi Şirazi bunu şundan biraz çok fazla bahsediyorum. Maalesef dedikodu çok olduğu için. Şeyh Sadi diyor ki bu diyor Nizamiye Medresesi'nde diyor, bir hizmetim vardı diyor. Gece gündüz dersleri müzakere ederdim diyor. Bir gün üstadıma diyor, zaten kendi üstad oluyor sonra. Bir gün üstadıma dedim ki falan dostum bana haset ediyor. Ben hadis-i şerif manasıyla onu şerh ettiğim, çok güzel izah ettiğim için bana diyor hasette bulunuyor diyor.
Üstadım diyor bu sözü işitti benden diyor, bana fena halde kızdı diyor. Dedi ki bu çok kötü durum Sadi dedi diyor. Dostunun haset etmesi hoşuna gitmedi. Pekâlâ diyor, şimdi sen bana o diyor dostunu gıybet ettin diyor. Sen diyor eğer diyor bu diyor kıskançlık cihetinden diyor o diyor cehennem yoluna mesafe aldı diyor. Sen de diyor başka yoldan ona sen yetişecek bir duruma girdin diyor. Velhasıl dilimizi koruyabilmek, kalbimizi koruyabilmek. İki lokma, helal lokma çok mühim. Beraberinde bulunduğumuz kişi çok mühim. Beraberinde bulunduğumuz kişi bize örnek olacak. Velhasıl bu boş söze karşılaştığımız zaman da oradan geçip giderler buyuruyor Cenab-ı Hak Furkan suresinde. Demek ki vakar korunacak. Benlik olmayacak. Ruhani hayat, ahlak terakki edecek. Yine bir misal, Hazreti Ömer su kırbasını omuzuna almış gidiyordu halife olduğu zaman. Niçin böyle yapıyorsun diye sorduklarında şu cevap verdi. Nefsim kendini halife oldum, kendimi beğenmeye kalktı. Ben de onun burnunu, nefsim burnunu sürtmek için, onu zelil etmek için böyle bir şey aldım, kırba aldım, kırbayla dolaşıyorum dedi. Yine Zeyd bin Sabit, vahiy kâtibi. Hazreti Ömer'i de üzerine yamalı bir diyor elbiseyle gördüm diyor. Yani halife oldu, hazineler doldu vesaire oldu. Ağlayarak diyor halifeyi böyle gördüğüm için ağlayarak evime döndüm diyor. Bir müddet sonra tekrar sokağa çıktım diyor. Yine Hazreti Ömer'le karşılaştım diyor. Omuzuna bir su kırbasını koymuş, insanlar arasında yürüyüp gidiyordu diyor. Ey müminlerin emiri dedim diyor. Sus dedi diyor. Konuşma dedi diyor. Sonra sana söylerim dedi diyor. Onun arkasından yürüdüm diyor. Yaşlı bir kadının evine girdi diyor. Onun diyor küpünün suyu boşalttı diyor. Sonra diyor, birlikte Hazreti Ömer'le beraber evine döndüm diyor. Niçin böyle yaptığını sordum. Şöyle dedi, sen yanıma gittikten sonra Rum ve Fars elçileri yanıma geldi. Onlar bana çok iltifat etti. Sana hayırlar, iyilikler versin ey Ömer. Bütün insanlar senin ilminden, faziletinden, adaletinden ittifak halindedir dedi. O sanki benim dedi nefsime dedi bir rüşvet verir gibi oldu dedi. Nefsimden korkmaya başladım dedi. Bu duyguları diyor yenebilmek için diyor, ben de diyor su kurbasını aldım diyor. Bununla değişti bir diyor gördüğün diyor garibin evine gittim diyor.
Yine bir idarecinin bir hizmet, yani her Müslümanın bir hizmet mesuliyeti. Hayatta olursam diyor yine hilafeti sırasında halkın içinde bir sene gezeceğim diyor. Onların dertlerini dinleyeceğim diyor. Biliyorum ki diyor valiler bana onların tam dertlerini anlatmazlar diyor. Onun için bizzat diyor kendim diyor işin içinde müşahede edeceğim diyor. 2 ay Şam'a gideceğim diyor. 2 ay Cezire'ye gideceğim diyor. 2 ay Mısır'a gideceğim diyor. 2 ay Bahreyn'e gideceğim diyor. 2 ay Kûfe'ye gideceğim. 2 ay Basra'ya gideceğim diyor. Vallahi diyor o sene benim inşallah olur sağ kalırım diyor. O sene benim diyor o Müslümanların derdiyle dertlenmem benim ne güzel bir senem olmuş olur diyor. Vallahi bunlar da <laughs> yani kendimize buralardan bir pay çıkartmak. Yine bir şeyin daha Hazreti Ömer radıyallahu anh şeyi. Yani nasıl bir nefsimizi yenebilmek. Bu o kadar zor ki işte Hüdayi Hazretleri Kadül Kuzat da aman dedi bu iltifatlar, fanilerin ikramları vesaire şu beni aldatmasın dedi. Ciğer satmaya kalktı. Cihan padişahlarının irşat vazifesi geldi. Halid Bağdadi fıkıhta da bir içtihat, bir müçtehit durumu zahirde. Abdullah Dehlevi'ye gittiği zaman Erkan ile beraber onları Abdullah Dehlevi Hazretleri iltifat etti, alaka ikram etti. Halid Bağdadi'ye de oğlum de sana dedi bu odaların temizliği verildi dedi. Onlar şevk dedi. 6 ay sonra oğlum dedi artık dedi, sen dedi kemale erdin dedi. Hadi dedi artık Bağdat'a dön dedi. Sen dedi Dehlevi'nin dedi ta dedi sonuna kadar geçireceğim dedi. Attan inmek istedi Halid Bağdadi. Yok dedi oğlum dedi. Sen dedi ata bineceksin dedi. Ben senin atının arkalarında yürüyeceğim dedi. Yine Hazreti Ömer'den bir misal. Kul hakkı. Bu İyas bin Seleme anlatıyor. Hazreti Ömer çarşıya çıktı. Elinde bir asası vardı, sopası, kamçısı. Kamçıyı bana doğru salladı, bana vurdu dedi. Yani ortada durma, gelen geçenin yoluna mani olma. Fakat o işaret ederken o asasıyla o asa da bana vurdu dedi. Sonra öbür sene diyor, tekrar da karşılaştı bu Seleme ile. Sordu Hazreti Ömer Seleme, hacca gidecek misin bu sene dedi. Evet dedi. Onu aldı evine götürdü, 600 dirhem ona para verdi. Bu dedi, hac yolunu kullanırsın dedi. Şunu bil ki dedi, o dedi farkında olmadan sana salladığım o kamçının bedelidir dedi. O dedi ki, ey müminlerin emiri dedi, bahsettiğin kamçı mesela ben unuttum, hatırlamıyorum öyle bir şey dedi. Yok dedi, ben dedi hiç onu unutmadım dedi.
Demek ki bir kul hakkı, hakkı ibad, kıyamete kalan. Velhasıl Cenab-ı Hak hepimizin Kur'an diliyle konuşmayı nasip eylesin. Cenab-ı bize bir Kur'an dilini biliyor. Kavlen kerima, kavlen sedida, kavlen leyna, kavlen meysura, kavlen beliga. Anne babaya ikramkâr konuş diyor Cenab-ı Hak. Kavlen her hususta doğru söyle diyor. Kavlen leyna yumuşak konuş diyor. Kavlen meysura diyor, bir gönül alıcı olarak diyor, bir gönlüne konuştuğun kimsenin gönlüne biraz sevinç ver, huzur hali ver diyor. Kavlen beliga diyor, gönülleri işleyecek tesirli ve belagatla bir lisan kullan diyor. Kavlen marufa yerinde ve uygun şekilde konuştu. Yani patavatsız konuşma buyuruyor. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh ne söyledi, kime söyledi, ne zaman söyledi unutma buyuruyor. Hazreti Ali radıyallahu anh nükte ve hikmeti sözden ruhlar dinlendi zira bedenden yoruldu, zayıfladığı gibi ruhlar da yorulur buyuruyor. Yine Hazreti Ali insanı düşündürücü hikmeti söyle ikaz edin ki kalpleri huzur bulsun buyuruluyor. Velhâsıl bunlar nedir hep? Resulullah Efendimizin bir hali bu. İşte tasavvuf da bu. Tasavvuf kalbin safaya ermesidir. Tasavvuf Resulullah Efendimiz haliyle hallenebilmektir. Zahiren, baten gönül alem peygamberine benzeyebilme gayretidir. Tasavvuf yine Allah Resulü'nün kalbi hayatını kalbimize nakşedebilme eğitimidir. Baştan sona aynen peygamber yaşadığı gibi itidal üzerine yaşamaktır. O beşeri rahmet ve alemlere rahmet olarak gönderildi. Yeri geldi bir insanın başından geçen en ağır imtihanlar geçti. Lakin o tevekkül ve teslimiyetini bir an bile kaybetmedi. Öyle olabilme gayreti. Yeri geldi bir insanın başından gelecek en ağır imtihanlardan geçti. Taşlandı Taif'te. Döndü, Taif halkına dua etti. Yeri geldi bin bir çile çemberinden geçti. 7 yavrusunu, altısını kaybetti. En yakınlarını Hamza, Musab vesaire onları kaybetti. Sabır ve şükür de bir zirve oldu. Yeri geldi putperest kavmi tarafından ağır zulme uğradı. Deve işkembesi namazı üstüne atıldı. Üzerine çamurlar atıldı. Hiçbir zaman hayatında kibirlenmedi, rahmeten alemindi. Hiçbir zaman hayatında ben sözü olmadı. Daima tevazu sen ya Rabbi oldu. Kalp alemi mahlukata pamuktan daha yumuşak haldeydi. Bir merhamet ummanıydı. Kendisi ihtiyacı olsa bile infak ederdi. Daima ümmetini kendinden evvel ümmetini düşünürdü. El mer'u me'a kişi sevdiğiyle beraberdir. Mesela bir misal, ben her mümine kendi nefsinden daha yakınım buyuruyor. Bir kimse ölürken miras bıraksa buyuruyor, o miras terekeye aittir. Bir yetim kalsa, bir borçlu kalsa o bana aittir buyuruyor. Yani kendisini bütün alemden, dünyadan, bütün Müslümanlar mesul görebilme.
Hazreti Ali radıyallahu anh, onun cesareti Bedir'de diyor, savaşta o kadar şiddetiyle devam etti ki diyor. Ben diyor ki en cesuru sahabenin peygamber arkasına sığınırdım diyor. O diyor düşman safına en yakın yerde bulunurdu. Her yerde örnek. Beşeri hayatın incelik, zarafet ve tabiatı asliye ondaydı yine. O kadar Efendimiz kalbi rikkat halindeydi ki bir gün geçerken yerde bir tükürük gördü, oradan geçmedi. Onun insanlığa aykırı buldu onu. Sahabe kapattı, ondan sonra oradan geçti. Yani mübarek sima birdenbire kızardı, olduğu yerde kalıverdi. Sahabe koştu, tükürüğün üstünü kumla örttü, ondan sonra Efendimiz o yoldan devam etti. Velhasıl en muhteşem bir örnek sergiledi insanlığa. İşte tasavvufun gayesi de bu. Gönül alemi bu şekilde bir selim bir hale getirebilmek. Resulullah'ın o gönül ikliminden bir hissedar olabilmek. İşte sahibi bunun gayretindeydi. Mal, mülk dünyada hiç gözünden bitti, silindi sahibine. Ben ona ne kadar yakınım? Kıyamette ne kadar onun yanında olabilirim? Cennette ona ne kadar ben komşu olabilirim? Velhasıl tasavvuf, takva diyelim, hayatın medcezirlerine takılmama sanatı. Değişen şartlardan Allah'tan razı olma sanatı, güzel ahlaka kavuşabilmesi, değişen şartın muazeneyi hakim olmak, en mühim şikayeti unutma sanatı, hale razı olma sanatı, ruh olarak kendisini ikmal eden müminin mahlukata yönelmesi ve mahlukatın eksikliğini telafi etmenin gayretinde bulunabilmesi. Kitap ve sünnet kalbi derinlikler hissedip vecd içinde yaşayabilmesi ve bu şekilde tasavvuf ömrü bir son nefese hazırlayabilme sanatı. Cenab-ı Hak cümlemizi inşallah Cenab-ı Hak ihsan eylesin. İnşallah bu dünyada nasıl bir elhamdülillah bir İslam'ın elhamdülillah ruhaniyeti içinde olmaya gayret ediyoruz. İnşallah bu gayretlerimiz bize inşallah bir son nefes bayramlarını hazırlar. Arkadan kıyamet bayramı gelecek. O da bir zor bir bayram. O bayram da burada hazırlanıyor. La hafun aleyhim ve la hum yahzenun. O kıyamet gününde la uksum bi yevmil kıyame. Bütün yerlerin ayrı bir yer, göklerin ayrı bir gök olacağı orada. La hafun aleyhim ve la hum yahzenun. Onlar korkmayacaklar da üzülmeyecekler Cenab-ı Hak. Kim onlar? Cenab-ı Hak'la bu dünyadayken dost olanlar. Resulullah Efendimizin haliyle hallenmenin gayreti içinde bulunanlar. Ona bir şefaat bayramı gelecek.
Ne kadar yakınız, ne kadar şefaat isteyeceğiz. Hatta çok ibrettir. Bir kısmı tabii müminlerin de cehenneme girecek. Onlar da yine Efendimiz şefaatiyle cehennemden çıkacaklar bir müddet sonra. Ne kadar Efendimiz'e muhtacız biz. Yani muhtaç olduğumuz dünyada fani kişi bile bir minnet halinde kalırız. Bir şükran, bir teşekkür halinde. Demek ki Resulullah Efendimiz'e biz ne kadar bir teşekkür halinde olacağız, ona benzemeye çalışacağız ki Resulullah Efendimiz veda hutbesinde sakın diyor günah işleyerek diyor beni mahcup etmeyin kıyamet günü buyuruyor. Onun yüzünü ak etmeye çalışacağız. O şefaat bayramına nail olacağız. Ki peygamberler, ümmetler bile o gün onun sıkıntısı içinde, efendim muhtaç durumda. Ondan sonra bir cennet bayramı var. O da ayetler var, o tebrikler var. Meleklerin tebrikleri var, cennet tebrikleri var. Cenab-ı Hakk'ın selamun kavlen min Rabbir Rahim. Onlar bir selamla karşılanacaklar. Büyük bir ihtiramla karşılanacaklar. Dost dosta bir ikram, dostun dostuna ikramıyla karşılanacaklar. Orası tam yevmel fasıl bir ayrılma günü. Eğer ana, baba, akraba vesaire farklı mizaçtaysa vemtazül yevme eyyuhel mücrimun, bugün mücrimler size ayrılın diyecekler. Cennette bir tarafa, cehennem bir tarafa gidecek. Burada bütün dünyadaki aman bu benim eşimdi, oğlumdu, çocuğumdu vesairemdi hepsi orada bu yevmül fasılda bir ayrılma günü olacak, bitiş günü olacak. Fakat Cenab-ı Hak o cennete girenleri de bir selamla orada karşılar, büyük bir ihtişamla. Onun bir de Rüyetullah bayramı var onun şeyinde. Birçok cennette faş olmayan sırlar o Rüyetullah bayramında o sırlar faş oldu. Hatta Sami Efendi Hazretleri hep buyururdu. O dedi kader bir sırrı ilahidir. Onu beşer idrakiyle çözmek sırrını mümkün değildir. O da o Rüyetullah cennetinde ancak bir kısmına çok takvalı zirve olanlara Cenab-ı Hak o kaderin sırrı orada ihsan edilecek. Cenab-ı Hak inşallah cümlemize, halimize, kalimize Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem karin eylesin İnşallah. Cenab-ı Hak inşallah bizi sevsin. Sevsin ki bizi Cenab-ı Hak inşallah Resulullah'ı sevdirsin. Onun için Davud Aleyhisselam bir duası var. Ya Rabbi diyor, bana da kendini sevdir diyor. Çünkü Cenab-ı Hak sevdirir. Sevdiğini sevdir buyuruyor ikinci şey. Üçüncü, seni sevecek bana ameli salihler nasip eyle ki sen beni o şeyi kendine sevdir. Cenab-ı Hak inşallah cümlemize Rabbimizi sevmeyi, Resulullah Efendimiz sevmeyi, müminleri sevmeyi, Halik'in nazarı bütün mahlukat, bütün Allah'ın mahlukatına muhabbetle bakabilmeyi, Cenab-ı Hakk'ın lütfunu idrak edebilmeyi, aman ya Rabbi, ilahi kameranın altında olduğumuz bir idrak-ı şuuru içinde yaşayabilmeyi cümlemize ihsan eylesin. Duamızın kabulü niyazıyla Lillahi Teala'l Fatiha.